Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Ben Şanli.
Merhaba. Ee, ben doğru yere mi geldim emin değilim ama buralardaki tek Çin lokantası sizsiniz değil mi? <laughs> Tamam. Ee, şimdi ben buranın sahibi Ferdi'nin, Ferdi'nin bir arkadaşıyım. Daha doğrusu Ferdi'nin sevgilisinin bir arkadaşıyım.
Ne sevgilisi? Kimin sevgilisi?
Ferdi'nin sevgilisi.
Ferdi'nin sevgilisi yok. Yanlışınız var.
Hmm, sevgiliyi bilmiyor. Ee, yok yok tamam. Derya. E, Derya diye birini tanıyor musun?
Aa evet.
Ha, tamam tamam. Benim e, çok acil Derya'yı bulmam lazım. Nerede olduklarını biliyor musun?
Aa evdeler. İsterseniz sizi ben götüreyim. Zaten müşteri de yok.
Çok sevinirim, teşekkür ederim. E, ben Serpil bu arada.
Afiyet olsun komşularım. Afiyet olsun komşular. Afiyet olsun mıhtır. Allah! Karşım. Ceyhun. Sucuklar geldi. Fıstık gibi hakiki at.
Ver Karlos, ver.
Al Şehriban teyze al. Al ablacığım al.
Teşekkürler abicim.
Al yarenim.
Abi, abicim. Yani değil mi canım abicim?
Al yarenim, canım kardeşim.
Vallahi Allah sizden razı olsun. Çok iyi insanlarsınız. Ceyhun'umu böyle günde yalnız bırakmadınız. Kandemir Bey nerede?
Babam nerede? Şeyde.
O dükkanda Şehriban teyzeciğim. Hepinize teker teker selam söylüyor.
Öyle mi? Ne güzel. Hadi ben de çalışmaya gideyim artık.
Hop, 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 hop. Nereye gidiyorsun ya? Ya köfte açsam, ne bileyim. Bak insanların hepsi burada senin için ayıp ama ya.
Aynen öyle komiser. Bak sana on numara sofra kuruldu burada.
Ya bak daha tabağın duruyor. Hiçbir şey yemedin. Ay hiçbir yere gidemezsin Ceyhun. Olmaz öyle şey.
Ne yapıyorsun sen? Ne yapıyorsun? Gideceğim, gideceğim, gideceğim. Kız ne kadar üzülüyor görmüyor musun? İnsanlar senin için bir sürü organizatörler yapmışlar. Ayıp.
Anneciğim, müdür çağırıyor diyorum, müdür. Anlamıyor musun müdür?
Anlamıyorum. Anlamam ben müdür filan. Gül azıcık. Vallahi bu kızı vermezler sana. Bakma bana öyle. Doğru söylüyor anne. Hem bak benim sana daha sürprizim var oğlum.
Yaren, yukarı yardım etsene bana biraz. Çatal bıçak alalım, orası boş kaldı.
Tabii abi. Canım
Karşıyım. Altıncı parmağım. Gözüm üzerinde. Hiçbir yere gitmek yok. Bizimlesin. Hiçbir yere gitme. Gözüm üzerinde.
Abicim biz verdik coşkuyu artık bilmiyorum da yani hakkımızda hayırlısı.
Hayırlısı hayırlısı. Şu günü bir atlatalım. Yalnız sonra büyük bir iş yapmak lazım ki aradaki açığı kapatabilelim.
Tamam o zaman ben gidiyorum, etleri hazırlıyorum.
Şşş, dur. Bir öpücük vermeden olmaz.
Vay. Öpücükçülük mü? Ama yapma yani şimdi yürünecek zaman var. Yürünmeyecek zaman yok.
Gizliliğin verdiği adrenalin.
Hii, damarlarımda hissediyorum onu yemin ederim.
Damardan alırım.
<laughs>
Karlos'cum.
Eğer sen de sevdiysen Allah'ın izni peygamberin kabriyle gelip istesinler kardeşim. Tamam.
Tamam kardeşim.
Merhaba Hayati Bey amca, nasılsın?
Merhaba Karlos Bey evladım ya. Yengem bir türlü çıkmıyor da evden. Gelip bir el atsan diyorum, birlikte yengeni çıkartıversek.
Var ya bir çıkartırız. Hadi gel.
Haydi.
Hadi.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
İstanbul iki yaka iki kıta, İstanbul yedi tepe tepe tepe. İstanbul içi beni dışı seni. Ulan İstanbul sen mi büyük ben mi büyük?